Merhaba arkadaşlar, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Oksapar enjeksiyonluk çözelti nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Oksapar düşük molekül ağırlıklı heparinlerin adı verilen bir ilaç grubuna dahildir. Vücudumuzdaki toplar damarlar içinde istenmeyen kan pıhtılarının oluşmasını önlemek için veya oluşan pıhtıları tedavi etmek için kullanılır. Oksapar genel cerrahi ya da ortopedik cerrahi girişimlerinden sonra toplar damarlarımızda istenmeyen kan pıhtılarının oluşmasını engellemek için kullanılır. Oksapar ani hastalıklarda, örneğin kalp yetmezliği, solunum yetmezliği, enfeksiyonlar ve romatizmal hastalıklar yatağa bağlı kalındığında toplar damarlarınızda gelişen istenmeyen kan pıhtılarının oluşmasını engellemek için, akciğer damarlarının bir pıhtı ile tıkanmasını mevcut olsun veya olmasın derin ve trombozun adı verilen genellikle bacak toplar damarlarının bir pıhtıyla tıkanmasıyla oluşan klinik durumun tedavi etmek için kullanılır. Kararsız anjina yani kalp damarlarının tıkanmasını işaret eden şiddetli göğüs ağrısı ve belli bir tipteki kalp krizini tedavi etmek için aspirinle birlikte kullanılmak üzere diyaliz sırasında kanın cihazın tüplerinin içinden geçerken pıhtılaşmasını önlemek için kullanılır. Olası yan etkileri ise çok yaygın yan etkileri vücudumuzdaki bir yaranın çok fazla kanarsa karaciğerinizin işlevlerini denetlemek için yapılan kan testlerindeki değişiklik. Yaygın olmayan yan etkileri ise deri altında üzerine basmakla solmayan ağrı, koyu kırmızı renkte döküntüler, vücudumuzda normalden daha kolay çürükler ortaya çıkması, oksapar enjeksiyonu yapılan yerde ağrı, şişme veya hassasiyet oluşması. Yaygın olmayan yan etkileri ise aniden başlayan şiddetli baş ağrısı, midenizde gerginlik veya dolgunluk hissi. Seyrek yan etkileri ise alerjik reaksiyon, zorlukla ve hırıltılı bir şekilde nefes alma, yorgunluk veya hareket etmede güçlük, göğüs ağrısı, uyuşukluk, mide bulantısı veya bilinç kaybı, kandaki potasyum düzeyindeki değişiklikler. Oksapar nasıl kullanılır? Toplar damardaki kan pıhtısı oluşmasının önlenmesi için verilen doz ise pıhtı oluşması riskinin derecesine göre bir günde verilecek oksapar dozu 20 mg ile 40 mg arasında değişir ve 7 ile 10 günlük tedavi süresi kullanılır. Toplar damarlarda oluşmuş kan pıhtılarını parçalamak için yaygın olarak vücut ağırlığımızın kilogram başına 1,5 mg dozda günde bir defa kullanılır ve vücut ağırlığına göre kullanımda değişir. Kalp damarlarının tıkanması sonucu gelişen göğüs ağrısı veya kalp krizinin bir çeşidinin tedavisi için vücut ağırlığının kilogram başına 1 mg dozda verilerek ve bu doz 12 saat arayla tekrarlanacaktır. Diyaliz sırasında cihazın tüpleri içinden pıhtı oluşmasını engellemek için diyaliz seansının başlangıcında vücudunuzdan çıkan hortumun içine hemşire tarafından zerk edilecek doz genellikle vücut ağırlığının kilogram başı 1 mg'dır. Bu doz genellikle 4 saatlik bir diyaliz seansı için yeterli olacaktır. Uygulama yolu ve metodu ise oksapar derinin altına enjekte edilir. Oksapar kas içi enjeksiyon yoluyla uygulanmamalıdır. Oksaparı karın bölgenizde derinizin altına enjekte etmelisiniz.
Deriyi nazik bir şekilde parmaklarınızın arasına sıkıştırınız ve enjeksiyon boyunca bu şekilde tutunuz. Böylece ilaç kas içine değil karın cildinizdeki yağ dokusu içine verilecektir. Enjeksiyonun yeri karnınızın sağ veya sol tarafında göbek deliğinizin en az 5 santim uzakta kenarlara daha yakın olmalıdır. Enjeksiyon yerini seçerken şunlara dikkat edilmelidir. Bu noktaya kolaya ulaşabilmelisiniz. Göbek deliğine çok yakın olmamalıdır. Var olan bir yara izi ya da morartının üstünde olmamalıdır. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.